Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar, eğlencelisinden. Ee, işte hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hmm, ne oynuyorduk? Hani Clash of Royale oynuyorduk. Ay işte hatta yeni bölümümüz arkadaşlar. Ben biraz oynadım. Level iki yaptım. Ay gözlerime bakmayın, ağrıyor. Tamam, ee, buradan ücretsiz bir sandık açalım. Gelmiş. Ne gelmiş? Ee, bakalım. Şövalye gelmiş. Go neydi bir kaydırım? Goblinler gelmiş. Sonra bombacı gelmiş. Bombacı Şakir gelmiş. Tamam. Artı yirmi ikide para gelmiş, güzel. Hepimiz sandık var. Neyse biz savaşalım. Biz ilk bir savaşalım. Ay. İşte bak, çektiğim için hemen direkt e, şey oluyor arkadaşlar. E, ekran kaydı alıyor. Neyse. Şuradan e, saldıralım. Nereye alalım gördüm. Allah Allah. Allah Allah Allah. Allah öldük. Allah Allah. Allahu Ekber. Boom. Of. Aha aha aha. Aa Gabri. Abi ilk, ilkini aldılar. Arkadaşlar webcam şöyle alsam. Şöyle mesela. Oraya ha. Yani şöyle dursun ya. Tamam şu an. Öldünüz oğlum, öldünüz. Allahu Ekber. Geber geber geber. Goblin'i bırak buraya. Uuu kralı gidiyor. Aha öldük. İki kat iksir gerekiyor. İç iç iç. Aa gitti bu. Bam. Ne?
Arkadaşlar. Biz öldük. Abo yenildik. Ben şu anda ilk kez oynadığım için tabii Clash of Royale level ikiyim arkadaşlar. Daha çok azım. Ee, o yüzden e, çok da iyi oynayamıyorum oyunu. Ee, yarın G T A San Andreas Mobil arkadaşlar gelecek. G T A San Andreas Mobil. Onu kaçırmayın. Güzel ee, olacak. Gerçekten ee, çok oynayacağız, onunla biraz dolaşacağız. Aa, özel teklif mevcut. Geç ya. Şöyle. Tamam. Yok, iptal değil. Şöyle. Ha, savaşa gel. Savaş. Bu sefer onları dövüyoruz. Bu sefer onları dövüyoruz. Ay. Bu sefer onları öldürüyoruz. Bu sefer onları öldürüyoruz. Bu sefer, bu sefer onları dövüyoruz. Tamam. Sorun yok. Tamam, bu sefer onları dövüyoruz. Ee, işte ee, savaşacağız, onları yeneceğiz arkadaşlar. Ee, şöyle bırakalım şövalye buraya. Şövalyem benim. Şövalyem. Şöyle bir göndereyim şuraya. Şak. Sen bana gönderirsen ben de sana gönderirim. Ulan. Bam. Olursun öyle. Allah Allah Allah. Al, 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 al. Büyücüm lan o benim. Çık sen lan benim önümden. Sen benim önümden çık bir. La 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 Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bam, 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 geber. Tamam. Dur. Şuraya şöyle bir tane şövalye bırakalım. Uy. Ağzımıza sıçtı. Neyse. E, sorun yok. Abo. Abo. At at at. Ha. Öf, bir gebermedi. Sen misin lan? Siz kimsiniz oğlum?
Siz kimsiniz? bir bir galiba. Aynen arkadaşlar, bir bir. Hadi tostçu. Allahu Ekber. Alev topu gönder buraya. Allah bum. Kabum kabum kabum. <gasps> Dev onlar, dev onlar. Abi biz, biz yenildik yine. Biz yenildik yine. Bittik biz. Oh yeah. Tamamdır. Gönderelim, hepsi gidecek zaten şimdi. Gönder oklar. Okları gönder buraya. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Gel gel gel. <gasps> Abo. Lo, bu bizim işimizi bitirecek. Bu bizim işimizi bitirecek. Bu arkadaşlar galiba yine yenileceğiz ha. Maç bitti berabere. Aynen. Akşam maç berabere bitti. Ee, tamam diyelim. Görüyorsunuz arkamda hmm, beyaz e, bir arka plan var. Neyse şöyle savaş diye. Aynen bir öncesi sandıkta açalım. E, bakalım artı yirmi artı yirmi iki yine Goblin. Tamam, çok iyi. Şuradan yeni kartlardan bir tane annem burada olmuştu. Yükseltelim şunu. Yükselttik. Boom. Goblinler ikinci seviye, iki seviye oldu. Tamam, bu da on iki on iki oldu. Ee, yo çıkma. Bir savaş daha yapalım. Sonra da bölümümüzü bitirelim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, haftada üç video gelecek.
Haftada üç video size yeter galiba bence. Bence yeter. Aa, öf ya, bilmiyorum. Neyse. Şuradan Bakalım nasıl yapmış. Allah Allah, gönderiyor gönderiyor. Dev gönder. Dev gönderiyor. Allah Allah. Allahu Ekber. Bum. Bum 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 kabum. Allah. Allah Allah. Deve gönder deve. Dev, ay deve diyorum ya. Dev gönder. Ya gebereceksin şimdi. Belanı mı arıyorsun? Allahu Ekber. Allah Allah. Şu ana tam oraya. Güle güle bam. Hadi be. Gönder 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 gönder. Lan. Lan. Lan hayır. Lan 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 lan. Öldürürsün lan sen. Aferin. Seni ta. Ahmak. Ahmak. Ahmak gebereceksin. Gebereceksin. Vur devam. Ay deve diyorum yine ya. Vur dev vur. Vur. At. At. Şuraya bak. Tamam. Şöyle bir tane de şuraya. Şunu atalım. Bam. Bir tane de şuna gönderelim. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Geberttik. Tamamdır. Ya öf ya. Ani ölüm. Gönder şuraya. Gönder. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ölme. Ölme hayır ölme. Ölme hayır ölme hayır.
Devam gidiyor. Ah, şimdi yandım. Alev topu hep işlerini bitiriyor. Şak. Tamam. Gönder Goblin'i. Gönder bana. Tamamdır. İşleri bitti. Maç bitti berabere. Maç bitti yine berabere. Yine beraber arkadaşlar. Ee, neyse bu videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Ee, hepinize ee, videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Aynen yine söyleyeyim dedim. Ee, abone olup aynen işte öyle yaptım. <laughs> Ne sevindiğiniz zaman like atıp abone olmayı unutmayın. Önemlisi yorum yapıp paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. İyi, iyi günler, kendinize iyi bakın.